Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün erik turşusu yapıyorum. Erikleri topladım, güzelce yıkadım, içinden iyilerini ayırdım ve turşu yapacağım.
Yıkadım, kavanoza dolduruyorum. Güzellerini seçmeye çalışıyorum.
Kavanozu iyice sallıyorum yerleşsin diye. Daha çok alsın.
İyice yerleşsin. Kaya tuzu koyuyorum. Bir kaşık. Bu da benim elde yaptığım sirkem. Bundan da bir çay bardağı koyuyorum. Doldurmayacağım. Üzerine suyla. Kabarcıklar hava. Onların geçmesini bekliyorum. Ve etrafını silip ağzını kapatıyorum. Bu şekilde turşumu yapıyorum. Bir de 5 kiloluk yaptım.
5 litrelik kavanozu da güzelce doldurdum. Bir bardak sirke koydum. 5 yemek kaşığı kaya tuzu koydum. Üzerine su doldurdum. Ağzını kapattım. Kışın yemek için hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.